Hepinize merhaba. Bugün Minecraft'ı sizlere çok güzel bir datapack tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bu yayları nasıl craftlayacağınızı göstereceğim ve datapack'in kurulumunu da göstereceğim. Linki olacak. Adımları tek tek göstereceğim. Neyse şimdi geçelim. Bu arada bunu indirmek için Forge olmanız gerek yok. Hani Release, Optifine, Java'nın her versiyonunda, hani Vanilla Minecraft her versiyonunda yapabilirsiniz ama Bedrock Edition değil, Java Edition için dediğim gibi. Şimdi ilk önce Lightning Bow sevdiğim bir yay aralarında. Sevmediklerim var aralarında. Bazıları çok kolay craftlanıyor falan. Gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar. Öyle bir craft'ı var. Glowstone tozu. Yıldırım çekiyor arkadaşlar. Yani böyle şöyle çekersem cadı olacak. O yüzden hiç bulaşmıyorum ama şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi çıkabiliyoruz yıldırım. Bir diğerine geçelim. Çimen toprak, yani çimen kullanarak böyle yapıyorsunuz. Bunu yapmak biraz zor çünkü çimen bulmak o kadar kolay bir şey değil ama güzel bir yay. Böyle alıyorsunuz. Böyle. Burada yapan John Paul'a teşekkür ediyorum. Modu nasıl yapımcısına da tam konuşunu bilmiyorum. Şimdi diyelim ki bir düşmanınız var, tamam mı? Geliyor böyle. Böyle pat ateş ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilerlemiyor, donuyor böyle. Mesela böyle bunu kaçıralım, tamam mı? Gitsin böyle, kaçsın. Ay, ticarete bastım. Böyle gördüğünüz gibi duruyor. Toprak sayesinde. Şimdi bir diğeri Water Bow. Bu arada efektlerini göstereyim. Lightning Bow hızı 3 ve direnç 3 veriyor. Earth Bow yavaşlık 1 ve direnç 7 diyor. Bence yavaşlığa değer. Water Bow olun gücü ve suda nefes alma veriyor. Büyüleri de açıklayacağım. Şu arkadaşlar şöyle şöyle su kovalarını dizin. Yani yapım kolay yani su kovasını yapmak çok kolay survival'da. 3 tane su kovası. Gördüğünüz gibi böyle ve şeyleri de geri veriyor. Kovaları da alalım. Üste atalım. Şimdi sırada evet, Water Bow dediğim gibi olun gücü, yani suda nefes alıyorsunuz. Suda kırmanız normal gibi oluyor ve yani suda iyi görüyorsunuz. Night Vision gibi bir şey oluyor. Ben bir clear yapayım. Hemen. Evet, şimdi diyelim ki inşallah bunun canı vardır diyeceğim. Büyük ihtimalle yok. Aynen. Arkadaşlar ben buradan Iron Golem değil, köylü çağırıyorum. Köylüler üstüne dönüyorum. Hem bana saldırmıyorlar hem de canları normal. Bunu böyle bir tık diye ateş edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerin dibine girdi. Bir daha göstereceğim.
Ateş ediyorsunuz ve tam anlamıyla yerin dibine giriyor. Harbiden yani blok içine sıkışarak ölüyor böyle. Yani suyun dibine dalmış gibi. Yani düşmanlarınıza karşı çok çok kolay bir öldürebilirsiniz. Ben geçen de demin golemi tek okla öldürdüm mesela bu yayla. Çok basit bir şekilde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, craft'ı böyle. Neyse. Bir de ben arkadaşlar survival geçeyim. Game survival. Evet, daha iyi olur survival'da. Bazı şeyleri göstermek için game mode'da kalmıştım ama. Şimdiki yayımız Air Bow. Hemen craft'ını gösteriyorum. Şöyle bir craft'ı var. Evet. Alıyorsunuz bir ilk kitap bu arada datapack'in çoğu datapack'te olur. Şöyle üstü atalım. Çok partikül var. Bunu yaparken partikülleri kapatmanızı önerebilirim. Airbow, şimdi bir tane golem çağıralım. İşte villager. Tabi golemler hasar yemez de düşmekten. Mesela böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi uçuyor. Çok yüksek uçuyor. Gördüğünüz gibi öldü yani. Tek de ölüyor. Baya bize de verdiği efektler zıplama desteği, hız ve yavaş uçuş gerçekten güzel efektler ve hani birkaç tane tavuk keseceksiniz ve ip tutacaksınız. Yani basit bir craft var. Şimdi zor craft olan bir yaya gelelim. Bunun için biraz bayağı uğraşmanız gerekir. Ama güzel bir yay ama yani açıkçası etki açısından o kadar da iyi değil. Yani alev büyülü yay gibi düşünün. Böyle alalım. Bir tane mesela bir gördüğünüz gibi böyle ne veriyor ama direnç 3 ve ateş direnci veriyor. Efektler de güzel. Çok güzel mod yapmış yapan arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz buna yaklaştık diye hasar yedim. Şöyle vurduğunuz yaratığa hem ok vuruyorsunuz hem de ateş vuruşu oluyor yani. Alev büyülü bir yay gibi düşünün. Kolayca öldürebilirsiniz diyeceğim de yani daha iyi yaylar var. Bir diğerine gelelim. Ateşi gösterdik değil mi? Fireball. Ice Ball. Evet. Alıyoruz. Bu arada ben ters maskeden gördüm. Söyleyeyim yani. Onu ve tanıtmak istedim de. Hem kurulumunu da göstermek istedim. Hani datapack kurmayı bilmiyorsunuz. Şöyle attım. Gördüğünüz gibi buz oldu. Hareket edemiyor. Buza sıkışarak ölebilir. Yani ölmedi. Evet. Tek gördüğünüz gibi öldü. Kolayca öldürebilirsiniz. Sadece buz lazım size. Evet. Ice Ball'u gösterdik ve son iki yaya geldik. Bu biraz Light Bow, tam olarak ne içerdiğini ben de bilmiyorum ama bakacağım hani sizinle birlikte. Görüntü açısından güzele benziyor ama yani çok da pahalı bir yapım olmadığı için o kadar şey yoktur herhalde. Efektlerine bakarsak hız ve kuvvet 2 veriyor. Gerçekten güzel efektler. Basit efektler değil. Sonra çağırdığımızda, kişi attığımızda ne olduğunu tam olarak ben de... Ha arkadaşlar tamam. Vurduğunuz kişiye Efektin ismini hatırlamıyorum ama böyle duvarın arkasından falan kısa bir süreliğine görebilirsiniz. Eğer bir oyuncuyla falan savaşıyorsanız hani onun yerini görmek için kullanabilirsiniz. Böyle böyle ataraktan güzel efektler de veriyor. Yani düşmanınızın yerini görmesini sağlıyor. Görmenizi. Şimdi bir diğer yayımıza geçelim. Ben onu yaptım değil mi? Aynen. Sonra son olarak Dark Bow gerçekten çok güzel aralarında. Oyunda Ender Pearl kullanmanıza hiç gerek kalmayacak diyebilirim. Hiç gerek kalmayacak değil mi de? Ender Pearl gibi yani ışınlıyor sizi. Hem efekt veriyor hem de ışınlıyor yani. Kolay bir de craft'ı var. Hız veriyor yani. O kadar iyi bir efekt değil ama şöyle hani Aqua nereye atarsanız zaten çok uzatmayacağım çünkü yani yeri kaybetmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi ışınlanıyorsunuz. Yani Ender Pearl'deki gibi hasar yemiyorsunuz yani. Ender Pearl bildiğiniz gibi ışınlanınca hasar yedirtiyor. Daha karlı, sadece ok harcıyorsunuz. Bir de şunu da göstermeyi unuttum. Oku atarsanız eğer bir iki saniyede görünmezlik veriyor ve neden anlamadığım bir olay da var. Eğer bunu bir yere taş yaparsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kömür oluyor üstü. Yere atarsanız da ışınlanıyorsunuz. Ben bunu tam anlayamadım. Hani ne altımıza yarıyor diye de. Şunu şey yapalım. Yere clear yapalım arkadaşlar. Evet, modumuzu tanıttık. Güzel bir moddu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi kurulumuna geçelim. Zaten kurmayı da öğrenmek isterseniz diye. Şey yaptım, yine ok falan kullanıyorsunuz. Kaydet ve ana menüye geri döndüm.